Hey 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 dostlarım, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Poppy Playtime Chapter bir oynayacağız. Ee, dediğim gibi bugün e, Chapter bir oynayacağız. Yarın da muhtemelen Chapter ikiye başlarım. Ee, Chapter bir hemen aradan e, böyle hani atıp hani hemen Chapter bir bitsin. Direkt Chapter ikiye geçmeyi düşünüyorum. Burayı da Edit Duzgi falan hani Poppy'nin reklamını dinleyemem. Dinlemeyeceğim yani. Merhabalar. Şimdi şurada bir kod vardı. Kodu buradan mı açacaktık? Ben bu kodu hep unutuyorum orada. Neredeydi? Şu tren renkleri miydi? Kırmızı, sarı, pembe, yeşil. Kırmızı, sarı, pembe, yeşil. Hayır, tam tersiydi lan. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Tamam. Gidelim hemen kodumuzu girelim. Grab pack yani çantamızı alalım. Çanta değil, kollarımızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Ver şuna. Evet, hemen buradan grab pack'imizi alalım. Ve buradan yürüyüp gidelim. Bunu ellerimi ver. Eyvallah. Şunu alsam olmaz mı? C T R L mi? Hı hı. Evet. Kapımızı açalım. Oğlum ortam çok gergin. Merhabalar. Merhaba Huggy Bey. Bunun elinde anahtar olması gerekmiyor mu? Çak bir beş, çak bir beş. Niye? Yo. Heh, tamam. Neyse biz buraya gidelim. Ha doğru, burada elektrik kesiliyordu. Şimdi anahtar mı geçiyor? Evet. Teşekkür ederim. Buradan elektriği alacağız. Tamam, burayı hatırlıyorum. Gelelim şuraya hemen. Buradan mı? Ben elektrikten mi korktum az önce o kapı içerisinde hani? Neyse. Burayı açalım hemen. Evet, Huggy Bey gitti. Görüşürüz. Ben buraya elimi okutayım gideyim hemen. Uğraşamam. Tatlı bir Huggy Bey oyuncu var burada. Oyuncu. Her yaş için harika diyor. Neyse biz gidelim artık. Merhabalar. Oo, çarpı beşik. Gitmesem. Oh. Oğlum bak sisten korktum abi ya. Hayır ya. Ha doğru, burada güç, güç jeneratörlerini takıyorduk. Az buz hatırladığım kadarıyla oynuyorum arkadaşlar. Şunu göstereyim. Eyle şunu alalım. Sen gel. Oha, çok hızlı buldum bu arada. Kendimi speedrun yapıyor gibi hissettim bu arada şu an. Aha. Abi çok hızlıyım. Oy. Lan git işte, git git hey.
Heh, geçtim tamam. Şimdi kırmızıyla alacağız herhalde. Ve burada şurada bir Huggy Wuggy bize bakacak herhalde. Herhalde herhalde. Çok herhalde dedim bu arada. Merhaba. Tamam görüşürüz. Tamam bana artık şey verir misin şunu? Hadi hadi. Sen bana ver, ben gideyim artık. Tamam görüşürüz. Gidelim lan. Oğlum bak. Ha tamam. Evet gidiyoruz bakalım. Bak hiç şu oyunda bakın Huggy Wuggy kovalamacasını bile unuturum. Unutmayacağım tek yer sanırım burası. Burada ya bilmiyorum, burada bir şey var da bunu hiç unutmam. Şöyle geri dök herhalde. Aynen tamam. Elektriği aldım sağ elimde, sol elimden. Buraya geldim. Bastım buna gittim. Ama koşunca daha mı hızlı gidiyoruz? Bilmiyordum bu arada. <laughs> Yani. Arada bir de çikolata atıyorum ağzıma. Oh. Abi ben niye her şeyden korkuyorum bugün ya? Allah'ım. Merhabalar. Oyun bozuldu be. Hı. Şimdi burada ha şu elektrik bağlamasını yapacaktık. Ben bu elektrik bağlamada cidden kötüyüm. Bayağı kötüyüm hem de. Umarım olacak. Bağlayabilirsem iyi olacak. Şimdi şurayı açıyorduk öncelikle. Şu elimle alayım elektriği. Ya da almayayım. Ney? Ha tamam. Bunu aldık. Bak oğlum. Bu şöyle miydi? Hayır. Niye? Şey mi yapacağım acaba? Bir, iki. Hı, geldi tamam. Hı, tamam bastık. Atla aşağı. Oo, o ses neydi lan? Ay karakterin bacağı kırıldı herhalde çünkü. Orada Valorant videoları da muhtemelen gelecek bu kanala. Kanalda bir beş altı tane Valorant videosu atmaya çalışacağım buraya serisinden şöyle. O şekilde arkadaşlar yani. Güzel olacak. İyi, her şey gayet güzel olacak. Evet aldık şimdi. Şimdi buraya bunu koyuyoruz, tamam. Koy tamam. Bunu okuyor. Sonrasını hatırlamıyorum. Evet bu kapı mı? Değil. Bu değil.
Tamam. Oh! Oh! Oğlum bak geleceğim lan, Allah belanı versin. Kaç, tamam, görüşürüz. Görüşürüz. Lan oğlum. Ha tamam, girdik. Flashlight geldi, güzel. Bu kovalamacayı hiç hatırlamıyorum. Evet, hiç hatırlamıyorum şu an. Evet, karşımda, karşımda. Nereye gideceğim? Buraya. Oh! Oh! Oha oğlum, çok korktum. Ee? Aşağı, tamam. Tamam, buraya hatırlıyorum. Atladım, koşuyor şerefsiz. Oh, oh, oh. Oğlum nereden gideceğimi unuttum. Evet. Bu defa rahat bir şekilde. Hadi hadi. Görüşürüz. Bu sefer umurumda bile değilsin dostum. Ver bunu kolumu. Yüzüne bile bakmadan. Hiç arkamı dönmeyeceğim bile. Ya dönebilirim. Tamam, dönmesem daha iyi. Lan lan. Ha tamam. Dönmesem daha iyi. Ha buradanmış, tamam, doğru. Aga. Oh. Çok fena geliyor. Çok çok fena geliyor. Eğil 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 gitsene ha. Sağdan da sağdan, tamam. Ne? Ha doğru. Merhabalar. Görüşürüz. Aa, aa, koş tamam. Ee, koş koş koş. Oo. Tamam tamam tamam. Tamam, çektim. Görüşürüz. Bay bay Yogi. Oh ne güzel düştü. Kan çıktı değil mi ondan, evet. Üzücü. Yani şimdi Poppy'nin kilidini açacağız. Doğru. Tamam. Tamam, görüşürüz. Merhaba. You opened my case diyecek herhalde burada. Evet. Arkadaşlar, Chapter birin sonuna gelmiş olduk böylelikle madem öyle. Ee, daha çok böyle Poppy Playtime videosu istiyorsanız bu videoyu şöyle güzelden bir on like atmayı unutmayın. on like geldiği anda ikinci bölüm gelecek. Ee, dediğim gibi benden bugün bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok çok, çok seviyorum. Ee, dediğim gibi bugün bu kadar. Hoşçakalın ve bay bay.